Yukarı Donurlu Köyü hemen Çarşamba'nın bir iki kilometre dışındaki şanssız köyü. Birçok köyde olduğu gibi sorunları olan bir köy Yukarı Donurlu Köyü. Fakat köyde yaşayanların dile getirdiği tek ve en önemli sorunları su. Kendi imkanlarıyla su ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştıklarını ifade eden köylüler, su pompasının sık sık arızalanması nedeniyle sürekli susuz kalmaktan şikayetçi. Taşıma suyla bakalım nereye kadar idare edebilecek Yukarı Donurlu Köyü.
Donurlu Köyü yeterli hizmet al, al, alamıyor. Çünkü bizim bu köyümüzde yirmi sene önce yol yapıldı. Daha da bu şekilde yapılmadı. Yollarımız kötü. Hatta şu yollarımız daha kötü. Biraz da ilgilenilmiyor. İlgilenmeme olayı olduğundan bu hale geliyor. Suyumuz akmıyor mesela. Suyumuz bizim yirmi sene önce bir miktar sondaj attırdı. Şu an için randımansız aşağı yukarı beş senedir suda randımansız. Bir gün akıyor, bir hafta akmıyor icabında. Bir saat akıyor, üç, üç gün akmıyor. Şöyle öyle böyle böyle yani.
Şimdi bir şehirde oturuyor sayılır. Burası iki kilometre şehrin arası. Ama bizim yol sorunumuz çok. Su sorunumuz var. Köyümüz dar geçitli. Sadece fındık üzerine. Bu köyde niye su olmasın? Şehir merkezine çok yakın bir burası. iki üç kilometre şehrin aramız.
Eyvallah.
Genellikle şu köylerin çoğu bizim köyümüzden geçer. Bizim köyümüzden dışarı çık. Yolu da çok güzeldir, mev- mevkisi de. Ama bizim köyümüz cennetten kalma bir yer, bakım yok. İlgilenen yok. Ama bizim köye şu AK Parti denilen parti uğrayıp da bir defa selamlamadı bile, şu köyde yine AK Parti kazandı. İlgilenmediler bizimle. Şimdi AK Parti'ye gitsin birisi, bizim muhtarımız bir şey istesin vermezler.
İşte su sorunu var, işte yol sorunu var.
Bizim suyumuz kendi köyümüze ait. Sondajdan geliyor. Bazen dinamo hava yapıyor, bazen su az diyorlar. Bu yüzden su derdimiz var. Artı yol derdimiz var.
Ya köyümüzden memnun olmaya memnunuz. Köyümüzden tabii ki acizimiz yok da. Sorunumuz su. Su sıkıntımız var. Yollarımız bozuk.
Çok sıkıntısı var. Su sıkıntısı var.
Ahmet! Nasıl iyi konuştum la?
Pislik sıkıntısı var. Şu kanallara bak. Bir yerde oturamıyorsun. Hangi birini söyleyeyim yavrum? Ne diyeyim daha?
Bu köyde su yok.
Su mu taşıyor?
Suda şey.
Abi köy, suyun var mı? Yolun var mı?
Yol budur maha yolumuz. Yol, ha?
Memnun musun? Memnun musun?
Dilik memnun dilik.
Suyun akıyor mu?
Akmıyor.
Niye akmıyor teyzeciğim?
Muhtarımız doğru değil. Eyvah ben ben yapma derim gidin yollardan. Hadi abi bak bu konuşsun. Bu daha geç ben de işlem aldım konuşamayayım.
Yok ben başlamam hiç. Belediye başkanı yardım etsinler bari.
Neye yardım edecek abla?
Ev yaptırdım, hep borçlarım, bir sürü borcum var. Geçen de ben oraya gittim de oradaki bir onun yardımcısı belediye başkanı şeyde dedi, şehir dışında dedi, beni kandırdı. Ben bilmeyeyim, safım ya ben. Ya aslında belediye başkanı oturuyor ya yerinde dur.
Türkiye görecekler şimdi size. Oğlum yok lan derim.
Görsün daha Türkiye. Seni görse ne olacak Türkiye?
Ama pasaklı giden çıktı köylü.
Ben senin oranı çekmiyorum ki, sadece saçlarını çekiyorum.
Yok derim ben anlayayım bileyim de. Ha. Bütün Türkiye görür.
Ha, suyumuz yok köyümüzde. Neyse olsun.
İsim neydi ablam senin?
Bakım yok.
İsim neydi?
İsmini söyleyeyim mi? Vahide Gülaş'tı. Ne, devamlı bak halılarımızı yıkattırmaya verdik. Halı suyumuz yok. Ne bileyim köyde bakım yok.
Neden dolayı yok mu?
Siz modern köysünüz o zaman ya, halıları yıkatmaya verdiğinize göre.
Evet ne yapayım? Su olmayınca mecbur.
Suyumuz yok. Yol AK Parti iktidarı olduğundan beri şu köye çivi çakılmamıştır. Valisi, kaymakamı dahil bunun içinde. Yap yok sözler, sözler, sözler hiçbir yerine gelmedi. Seçim zamanı da partimiz burada AK Parti birinci parti çıkıyor. Evet. Neymiş de muhtarımızın C H P'li olması. İhtiyaçlarımızı C H P'den karşılayacakmışık. De bizim de halkımız sokaklarda sabahlara kadar elleriyle su taşı kovalarıyla. Muhtar yok köyümüzde. on yedi seneden beri bu köyde muhtar yok. Muhtar mühür taşı. Ha şimdi desem ki gelin kardeşim suyumuz yok, yolumuz yok, kaymakama gidelim desem herkes evine kaçar. La biz çalıyoruz malzemeyi, biz çalıyoruz, biz çalıyoruz, biz çalıyoruz, biz.
Hakkı gördün, adamların hakkını yedin. Çalıyoruz mu diyorsun?
Biz o asfaltı asfalt dökülen yerden kamyonla biz çalıp da kendimiz döküyoruz.
Hakkını yedin ama adamların.
Kim vermiş? Gelsin bir desin asfalt verdim desin. Bir tane çıksın al, alnını öperim. Şu köye on seneden beri bir tane devlet kurumu bana asfalt verdim desin, alnını öperim. Biz asfalt çalıyoruz.
At.
İbrahim Tekinkuş, Türkiye Cumhuriyeti duysun.
Peki.